Herkese iyi akşamlar. Hepinizin yavaş yavaş gelmesini bekliyorum ki. Hepinizi bekliyorum yavaş yavaş. Eğitim uzmanımızı davet edeceğim. Herkese iyi akşamlar. Evde kal, Singer var diyoruz. Bugünkü konuğumuz Ege ve Akdeniz bölgesi eğitim uzmanımız Sevtap Hanım. Şimdi Sevtap Hanım'la eski gömleklerden kırlentli dikişi yapacağız. Bakalım neler yapacağız, neler yaratacağız bugün. Sorularınızı da sorabilirsiniz. Sorularınızı da bekliyoruz. Ve geliyor. İstediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışacağız.
Merhaba.
Merhaba Sevtap Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Hazal Hanım. Sizler nasılsınız? İyi akşamlar hepinize.
Biz de iyi akşamlar. Nasıl gidiyor evde karantina?
E, evde karantina nasıl olabilir? Canımız sıkılıyor. Canımız sıkılıyorsa ne yapmalıyız? En güzel terapi ve aktivite tabii ki dikiş makinalarıyla dikiş dikmek. Bunlarla meşgul oluyorum.
Bugün neler dikeceğiz Sevtap Hanım?
Ama böyle hazır, e, öncelikle herkese merhaba diyorum tekrar. Bu ülkemizin ve dünyanın zor günlerinde e, evde böyle kapalı kaldık. Hiç alışkın olmadığımız bir, bir süreç. Lakin e, önce sağlık diliyorum, daha sonra da tabii ki kendimizi terapi edip ruh sağlığımızı düzeltmek için dikiş makineleri kadınlar için en büyük avantaj. Dolayısıyla makinalarınızda dikiş dikmek. Hele hele bu dönemde şimdi kumaş da alamıyorsunuz. Hazırda böyle eskimiş, küçülmüş varsa gömleklerinizden böyle gömleğimizi hazırlıyoruz. Bu spor ve güzel de bir gömlek ama eşime biraz dar geliyor diye. Ben onu şimdi böyle kırlentlerimin yüzlerini değiştirmek istiyorum arkadaşlar. E, kırlentlerim böyle bazen hani koltuğuma uygun değil ya da renkli bir değişiklik olsun diye. Ne yapıyoruz? Kırlentimin ölçüsünde ya da siz bunu kırlente dönüştürmek istiyorsanız alıyorsunuz. Kendi var olan kırlentinizin yüzünü değiştirmek istiyorsanız kaç milim ya da kaç santim pardon yapacaksanız benim kırk beşe kırk beş.
Sevtap Hanım,
Efendim.
e, yani tamamen aslında kullanmadığımız gömlekleri, evdeki kullanmadığımız gömlekleri değerlendirebiliriz.
Kesinlikle öyle. Yani eşinizin olur, kendinizin olur, eskimiş olur, bir yerinde deformasyon olur, fark etmez. Siz o gömleğinizde farklı bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ev dekorasyonu için önemlidir kırlentler. Evimize renk getirir, farklılık getirir. Dolayısıyla hem atmamış oluyorsunuz hem de onu değerlendirmiş oluyoruz hanımlar.
O zaman başlayalım mı yavaştan?
Başlayalım. Ee, mevcut arkadaşlar da geldilerse herhangi bir sıkıntı yok. Evet, şimdi bu, bu da benim havlayan köpeğim arkadaşlar. Ee, Odin benimle beş yıldır birlikte yaşıyor. Ee, şimdi sesini duydunuz ama dışarıdan ses duydum, böyle yapabiliyor. Uyuyordu, uyandı. Ee, onunla da böyle birazcık katlanacağız artık. Patili dostlarımıza çok seviyoruz, ailemizin üyesi. Evet, şimdi arkadaşlar.
Olsun, ev
<laughs> Evet, evet, seviyoruz onları. Gömleğimizi normal düğmeleri kapalı halde düğmeli bir gömlek bu. Serdim. Bu böyle serilmiş haliyle. Ne kadar istiyorsak, var olan bir kırlenti dönüştürmek istiyorsak şayet, kırlentimizin ölçüsünü alıyoruz. Her neyse ölçüsü ona göre. Ya da sıfırdan bir kırlent yapmak istiyor da olabiliriz içini doldurarak. Benim var olan bir koltuk kırlentim vardı. Ben onun yüzeyini değiştirmek istiyorum tekrar. kırk beşe kırk beş genel ölçüsü. E yanına dikiş paylarını da bırakırsam kırk istiyorum arkadaşlar. Neden? Ceplerine de belki kumandalık olarak koltuk kenarında kumandamı koymak için alan olarak da kullanabilirim. Evet, ölçümüzü aldık. Onları istediğimiz yerlerden ayarlıyoruz böyle.
kırk kırk beşe kırk mı yaptınız Sevtap Hanım?
kırk beşe kırk beş bitmiş ölçüsü Hazal Hanımcığım. kırk yedide dikiş paylarıyla beraber.
kırk beşe kırk. Anladım.
Bunları böyle düzeltiyoruz, ayarlıyoruz. Ben zaten hani biraz uzun sürmesin diye ayarlamıştım bir takım yerlerini. Yine buradan alıyorum ölçümü.
Hı hı.
Daha sonra bunları tabii böyle evet, aynen.
Direkt aslında ölçü payı bırakarak yedi kırk yedi alarak kesiyoruz.
Ondan sonra makasın. Tabii tabii kırk yedi yapıyoruz. Bu yüzden ölçü payı bırakarak yapıyoruz bu işlemi.
Tamam.
Şimdi şöyle evdeyiz, alanlar dar. Alıyorum ve kesiyorum. Dediğim gibi ben kenarlarını zaten aynen öyle eski gömleklerimizden
Ee, eski gömlekler kırlent yastık diyoruz bu arada. Yeni katılımcılarımız oluyor da o yüzden ben tekrarlıyorum Sevtap Hanımcığım siz e, bu sırada yaparken.
yok.
Bize bu arada makinalarınızla sorular sorabilirsiniz ya da proje önerilerinde bulabilirsiniz.
Rica ederim. Hep
Değerlendirmeye çalışacağız hepsini.
aynen öyle. Hepsi hoş geldi bu arada.
Şimdi direkt kesimi gerçekleştiriyoruz. kırk yediye kırk yedi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesimimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi ben bizim zamanımız dar, zaman daha iyi kullanabilmek adına daha önceden kenarlarını kesmiştim. Bir kenarını bıraktım.
Heh.
Böyle bunu çıkardım. Bunları da sonra farklı yerlerde kollarını vesaire kullanabiliyoruz. Şöyle makinemin altına girmiş. Bunları çıkardım. Böyle. Kalan parçam budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
kırk yediye kırk yedi olarak.
Şöyle. Aynen öyle. kırk yediye kırk yediye bunu çıkarttık. Ben birazcık geniş olduğu için benim kırlentim biraz kollardan da aldım payları. Çünkü large beden bir gömlekti bu. Şayet sizin gömleğiniz daha dar ya da daha genişse siz boyutlarını ona göre düzenleyebilirsiniz arkadaşlar.
Peki içine elyaf koyacak mıyız Sevtap Hanım?
Evet, iğnelediğim. Benim hazırda zaten var olan bir kırlentim. Ben onun yüzeyine geçirmek için yapıyorum. Ama daha önce yaptığımı da göstereceğim. Astarladım, geçirdim. O da var ayrıyetten. Onları sonra birlikte çalışacağız, evet.
Yani aslında evde yastığımız da varsa, kırlentimiz de varsa direkt ona göre, yani onun ölçülerinde de kesip de böyle bir yastık yapabiliriz. Ve kırlentimizi direkt geçebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Aynen. Bu böyle. Bu da yüzeyimiz. Şöyle yapalım.
Ön yüzeyi ve arka yüzeyi galiba tamamen şu an gördüğümüz.
Aynen öyle. Kenarlarından iğneliyorum arkadaşlar. Evet.
Kenarlardan iğnelememiz sebebi tamamen daha doğru orantıda yapmamızla alakalı.
Düğmeler. Kesinlikle öyle. Evet.
Dikişini gerçekleştirmemiz için.
Hı hı.
Makine neden ip kırar diye bir soru gelmiş bu arada Sevtap Hanım.
Tamamdır. Büyük oranda kullanıyorsunuz ve e, makinenizin tam arkasına ya da e, buralara koyuyorsunuz. O zamanlarda da sıkıntı olabiliyor. Yani makinenizde büyük bobin kullanırken onun çok doğru gelmesi önemli. Onun gelişine göre dikkat etmek lazım. İpin takılışları çok önemlidir. İplik gerginliğini doğru ayarlamanız gerekir. Bunlar sebep olabilir. İplik tansiyon ayarı önemlidir. Şimdi biraz iğne takıyorum.
E, genelde şöyle, buradan makine tavsiyesi vermiyoruz. E, singer nokta com nokta tr'den kendinize uygun e, makineler e, bulabilirsiniz. Hem oradan özelliklerine de bakabilirsiniz. Kendinize uygun makineyi oradan satın alabilirsiniz.
Evet, şu iğneleme biraz hemen kenarlarından iğneliyorum. Tel işlemi biraz uzun sürüyor. Ondan kaynaklı. Bir ayak boyu boyunca, yani birer santim olacak şekilde de.
E, bir de şöyle denilmiş iğne kırmayla alakalı. İğne, iğne gevşek takılınca da problem olur mu? Kesinlikle gevşek takılmasıyla da alakalı problem olur değil mi Sevtap Hanım?
Tabii ki, tabii ki. Tabii, tabii kesinlikle iğneyi doğru takmak lazım. Ee, Singer iğnelerimizin de el makinelerin hepsinde de geçerli. İğnenin bir önü yuvarlak, diğer tarafı düzdür. Düz tarafı arkaya gelecek şekilde arkadaşlar.
Düz tarafı arkaya gelecek şekilde iğneyi takarsanız.
Şekilde takmamız gerekiyor. Ben bu arada makinamı da bir hemen açtım.
E, makinemiz Pfaff makinemiz. Biz e, marka olarak Singer Pfaff e, aynı bünye içerisindeyiz bu arada.
Evet, Pfaff Expression yedi yüz yirmi.
Bugün Pfaff makinesi kullanıyoruz.
Aynen öyle. Pfaff Expression yedi yüz yirmi. Oldukça başarılı, dokuz milim piko yapabilen otomatik.
E, şöyle bir sorumuz gelmiş bu sırada. Bu makinalarla e, ekstradan da hani desen, desen de yapabiliyoruz. Desen de gerçekleştirebiliyoruz. Siz düz bir kumaşınızda
Şimdi nakış makinesi değil. Evet, evet anladım. E, piko makinesi bunlar arkadaşlar. Piko makinalarında içinde zaten makinenin mevcut e, pikoları var. O pikolardan istediğinizi seçiyorsunuz ve yapıyorsunuz. Oldukça kolay kullanımlıdır. Evet, iğnelememiz.
kendi desenlerini de kendiniz yaratabiliyorsunuz aslında yani. Normal düz bir kumaşın üzerine.
Aynen öyle, aynen öyle. Bunu da şöyle kenarıya alalım.
Biz şu an evdeki hazır bir gömlekten yapmayı tercih ettik kırlentimizi. Siz de evdeki hazır gömleklerinizden veya kullanmadığınız gömleklerinizden yapabilirsiniz.
Evet, şöyle makinamı da biraz daha şöyle alırsam daha rahat edeceğiz herhalde. Evet, şimdi evet makinamı açtım. Makinamı açtığımda düz dikişte açıldı arkadaşlar. Sizler de düz dikişlerinizde istediğiniz alandan bu işlemi yapabiliyorsunuz.
Yani direkt düz dikiş yapabiliriz değil mi?
Ben iplerimi taktım. Pardon, anlayamadım.
Direkt düz dikişle yapıyoruz yani makinemiz.
Tabii tabii direkt düz dikişte sülfüle de yapabiliyoruz. Yani her ikisini bir de yapabiliriz. Hem dikip hem zikzaklayabilir. Bunu overlock makinesinde de yapabilir. Şimdi aldım iki tane kumaşımı bir ayak boyunca buraya oturttum. Makinamda zaten benim düz dikiş ve e, otomatik iplik takmalarım mevcut. Bir ileri geri yaptı bakın kenardan.
Şu an e, kırlentimizin e, kenarlarını dikiyoruz.
Aynen öyle.
Tamamen aslında iki tarafı da birleştirip ondan sonra da e, yastığımıza.
Evet. Şimdi geri tuşuna bir kez bastığımda benim makinamda bu makinede otomatik olduğu için her şey ayarlı. Geriye bastım ve kaldırdı. Diğer kenarını dikelim. Tabii ki bunları sülfüle de yapmak gerekir.
Şöyle bir sorusu gelmiş.
Evet.
Kıvırma ayağına kumaşı geçiremiyorum demiş Gülçin Hanım.
Yani kıvırma ayağının kullanımında e, düz ya da zikzak kullanılabiliyor. Kıvırma ayaklarının tutuşu önemlidir. O kıvrık yerine mutlaka e, düzgün verilmesi ve biraz hafif yukarıdan tutmak gerekiyor. Aksi türlü e, biraz zor. Onu boşa çıkardılar mı yapamazlar çünkü. Diğer tarafı, yani dört tarafını dikiyoruz arkadaşlar kırlentimizin.
Dört tarafı şu an dikiyoruz.
Evet, aynen öyle.
Böyle kırlent yapar gibi çantada yapabilir miyiz demiş Aslı Hanım. Yapabiliriz tabii ki de.
Tabii ki yapılabilir. Tabii kumaştan çantalar bir gün inşallah ya ben ya arkadaşlarımdan birisi çalışabilir bunu.
Yarın akşam, e, yarınki daha doğrusu daha saatini belirlemedik. Canlı yayınımızda bu arada portföy çanta dikimi gerçekleştireceğiz. E, bu sırada aynı zamanda YouTube, e, Singer Türkiye YouTube hesabımızdan da e, videolarımızı izleyebilirsiniz. Oradan, orada da yeni proje fikirleri var. Orada kendi makinenizle alakalı projeler gerçekleştirebilirsiniz. Kendi modanı yarat nokta com e, sitemiz var. E, orada o sitemizden de yararlanabilirsiniz proje fikirleriyle alakalı. E, şöyle bir izleyicimiz şöyle bir soru sormuş. Makinem çok sık ip e, koparıyor ve dikiş atıyor. Neden?
İplik koparıyor ve dikiş atlıyorsa şöyle bir şey olabilir. Hani iplik koparmasının sebebi yine ip geçiş yolları olabildiği gibi doğru oturtulmuyordur belki yerlerine ya da ipliğin geliş yönleri. Ama atlamasının sebebi iğnesinin kullanım süresi dolmuş olabilir. Kumaşına uygun iğne kullanmıyor olabilir. Bunlar hepsi sebep.
Tamamen hepsi, bunların hepsi sebep olarak olabilir yani.
Tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, şu böyle düğme kısmını da şöyle dikkatlice. Dediğim gibi benim gömleğim spor bir gömlekti ve biraz kırlentim de büyük olduğu için o yüzden ben biraz üst kısmından, kapşon kısmından aldım, kalın kısmından.
Biz teşekkür ederiz Aslı Hanım bizi izlediğiniz için. Komple dört tarafını dikiyor muyuz Sevtap Hanım, yoksa açıklık bırakıyor muyuz kırlente geçirmek için?
Evet, bir geri tutunarak. Hayır, dört tarafını dikiyoruz çünkü biz düğme, ön düğme bölümünden geçireceğiz kırlentimizi.
Ha, ön düğme bölümünden geçireceğimiz için dört tarafı da dikiyoruz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani aslında şöyle mi, hani daha açıklayıcı olalım diye soruyorum size de.
Yapıyoruz.
E, gömleğimizi tamamen orta alanını kesmeden düğmeler kalacak şekilde her tarafından kesiyoruz. kırk yedi kırk yedi santim ya da kırlentimize uygun santimde.
Aynen. Evet.
Sonrasında da dört tarafını da dikişini gerçekleştiriyoruz ve ortadan da kırlentimizi geçiriyoruz. Doğru değil mi?
Kesinlikle öyle. Tabii bunu aynı ölçülerde astar da yapabilirsiniz. Hani kırlentinizin boy ölçülerine göre. Dediğim gibi bu gömleğe göre değişir. Sizin kırlent boyunuza göre değişir. Ben şimdi bir yandan da iğnelerimi çıkarıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi.
Tamamen kırlent yastığınıza göre değişebilir.
Aynen öyle. Kenar sürfilelerini de bazı kenarları zaten dediğim gibi benim gömleğimdeki e, mevcut pozisyonundan kaynaklı spor bir gömlek.
Hı.
Zaten çok ihtiyaç duymuyor. Ama bazı yerlerine sülfile de yapmak istiyorum. E, makinenizde zikzak alanı varsa ya da overlock makinenizle de yapabilirsiniz bu işlemi. Hiç düz dikiş dikmeden direkt üç iplik dört iplikle.
Evet, iğnelerimi çıkardım.
Şöyle bir soru sorulmuş. Yeni makinalarımızdan beş bin iki yüz beşte dişli düşürme nasıl olur diye.
beş bin?
iki yüz beş yeni makinalarımızdan dişli düşürme nasıl olur diye öyle bir soru gelmiş.
Hı hı. Evet. Eski Brillant serilerinden. Onlar da dişli düşürme bölümünün özel bir kapağı var. O kapaklarla e, kapatıyoruz üstünü. Yeni çıkan seride arkada dişli düşürme bölümü yok diye hatırlıyorum. Brillant serileri ya da e, Starlet serisi diye. Çünkü yeni makinelerden ben de çok karşılaşmadım. Yeni seri makineler onlar. Ama şöyle bir şey var. E, dişli düşürme kapağı, bir kahverengi kapak çıkıyor bazı makinalarda. Dişlinin üstüne şuradaki deliklerini oturttuğunuzda oturuyor ve dolayısıyla dişli kapanıyor. Sadece şu kısım, yani sizin kendi kontrolünüzde yapmak istediğiniz işleri yapabiliyorsunuz. Ama bu tarz üst grup makinalarda makinenin şurasında bir alan oluyor, buradan düşürülüyor ya da böyle otomatik düşürmeleri oluyor bazı makinelerin. Bu türlü makineler. Şimdi ben sülfür ayağımı takıyorum.
Umarım bilmişizdir. Alt ip önden takılabilen makine tavsiyesi diye bir sorulmuş.
Alt iplik önden takılabilen derken şey galiba yarım devir makineden bahsediyor herhalde, değil mi?
Önden takılabilen. Evet.
Ha, önden takılabilen. Yani bu Singer'in birçok grubunda var bu zaten. Ee, hepsini düşünebilirsiniz. Az önce söylediğiniz modelde de var elli iki sıfır beşte.
Hı hı.
otuz iki yirmi üçte de var, otuz üç kırk ikide de var. Birçok modelinde var arkadaşlar. Bakabilirler onlara.
Alttan ip almıyor demişler gene makineleri için.
Evet, şimdi alttan iplik almıyor olmasının sebebi ya masurayı doğru yerleştirmiyorsunuz ya da mekikte bir sıkıntı var. Onu yetkili servislerle görüşmeniz çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani ipi de doğru takmamış olabilirler tabii. Şimdi ben e, sülfür ayağımı taktım. Yani yalancı overlock, ev tipi overlock dediğimiz. Paflarda mevcut olan Singer C iki yüz kırkta da mevcut. Singer'in de birçok makinesinde var ya da içinde yoksa da yetkili servislerden Singer nokta com nokta tr'den alabilirler çok rahatlıkla. Evet.
Şimdi kenarlarını dikiyoruz.
Birazcık açalım. Evet, kenar temizliğini yapıyorum şimdi. Çünkü ben e, overlock makinem olmadığı için. Şunu bir alalım şöyle. Tekrar yapalım.
Şimdi tamamen aslında dört kenarını da birleştiriyor şu an Sevtap Hanım makinede.
Evet, evet. Aynen öyle yapıyorum.
Kırlentimizin dört kenarı.
Tabii bunu isterseniz süslemeler de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, benim ekose olduğu için yapmıyorum ama cep kenarlarına bir takım süslemeler yapabilirsiniz.
Desenler yapabilirler makinelerinizle, desenler
Tabii pikolarla çalışabilirsiniz. Benim elimdeki gömlek biraz dediğim gibi şey olduğu için bir de şu kenarındaki alanda mevcut. Bir de şuraya geçelim. Evet.
Aslında tamamen yastık yapımı sizin kendiniz nasıl değerlendirmek istediğiniz, nasıl hangi boyutlarda o şekilde ilerleyebilirsiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Bu biraz hayal gücü ama şeyle alakalı, yani basit, çok basit bir yapım. Herkesin yapabileceği eski bir gömleği varsa yine gömleklerden geçenlerde yaptık, inşallah yine yaparız. Kız çocuklarına elbise. Evet, geri dikişimi yaptım. Burayı da keselim.
Necla Hanım, singer nokta com nokta tr'den de bulabilirsiniz. Bayilerimizden de bulabilirsiniz iğnelerimizi. Bütün iğnelerimiz mevcuttur.
Şimdi evet, şöyle alalım. Bunu çevirelim.
Şimdi tamamen dört tarafı da bitti dikişimizin.
Evet, evet, aynen. Şuradan düğmelerden açıyorum. Bunu buradan tutup böyle çeviriyorum.
Direkt çevirip yastığımıza geçiriyoruz.
Aynen. Tabii bunun içine dediğim gibi eğer siz sıfırdan yapıyorsanız astar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı ölçülerde bir astarınız da olabilir.
E, bu arada bu canlıyı gerçekleştirdiğimiz canlı yayınları İ G T V'mizde de Singer Türkiye Instagram hesabımızdaki İ G T V'mizde de bulabilirsiniz. Oradan da izleyerek kendiniz evde yapabilirsiniz. YouTube hesabımızdan da izleyebilirsiniz.
Evet.
Singer Türkiye YouTube hesabı.
Evet, şimdi benim kırlentim bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu sizin evdeki yastığınızın ölçüsü aslında tamam.
Şöyle benim Tabii tabii aynen. Kırlentimde zaten şurada arma var. Cepler de var. Şimdi ceplerini de açıyorum şöyle.
Ceplerine kumanda koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyle değerlendirebilirsiniz.
Tabii tabii. Aynen öyle yapacağız. Aha. Şunu da açalım.
Tuğba Hanım, singer nokta com nokta tr'den kendinize uygun makine seçebilirsiniz. Orada makinelerimizin özellikleri de mevcuttur.
Evet, şimdi yastığımı geçiriyorum arkadaşlar böyle. Dediğim gibi astarlı siz kendiniz de doldurabilirsiniz. Ben var olan kırlentimin
Evdeki var olan kırlenti kullandık. Hem değişik.
Evet evet aynen öyle, onu kullandım. Hı hı, aynen. Şimdi şöyle düğmelerimi de kapatıyorum. Bunu fermuarlı da yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi çok pratik bir şey olsun, hemen herkes yapabilsin diye.
Aslında ön tarafını da kullanabiliriz Sevtap Hanım, arka tarafını da kullanabiliriz. Nasıl ister.
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Tabii tabii kesinlikle öyle.
Teşekkür ederiz Suna Hanım.
Ve yastığımız hazır şu an.
Evet.
Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle
Ay çok güzel oldu.
kırlent olarak.
Ellerinize sağlık.
Rica ederim. Sonra bunun böyle ceplerini açıp da ben böyle kumandalar da koydum, hatta yaptım daha önce de bir tane. Böyle televizyon ve klima kumandalarımı koyuyorum.
Gayet de kullanışlı aslında.
Köşeye koyuyoruz arkadaşlar. Böyle.
Çok güzel oldu Sevtap Hanım. Ellerinize sağlık.
Rica ederim, rica ederim. İnşallah tekrar başka şeylerde görüşmek üzere diyelim.
İnşallah görüşeceğiz zaten başka projelerde.
İnşallah, inşallah.
Sizlerin de bu arada sevgili katılımcılarımız, sizlerin de e, istediği ya da hani bunu dikebilir misiniz? Proje fikirleri, proje önerilerinizi değerlendirmeye çalışacağız.
Bunu da daha önce yapmıştım.
Bizlere e, Singer Türkiye Instagram hesabından mesaj atabilirsiniz proje fikirlerinizi, öner-, önerilerinizi. Aynı zamanda da bu yayınlarımızı I G T V'mizde de bulabilirsiniz. YouTube hesabımızda da, Singer Türkiye YouTube hesabımızda da videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendi modanı yarat nokta com'da da e, oradaki proje önerilerine ve proje fikirlerine e, bakabilirsiniz. Bu dönemi ne yapıyoruz? Evde kal Singer var diyoruz o zaman. Sevtap Hanım.
Evet, evde kal Singer var diyoruz. Bu da daha önce yapmıştım. Buraya koyuyoruz çıtlı. İstersek dantelle bir şeylerle de süsleyebiliriz arkadaşlar. İki tane kırlentim oldu. Ben ekoseyi çok seviyorum.
Sevim Hanım yarın Sevim Hanım yarın portföy çanta yapacağız. Ee, oradan izleyebilirsiniz. Çanta sormuşlar da o yüzden cevap verdim ben de.
Anladım. <laughs> Anladım. Evet, böyle.
O zaman Sevtap Hanım iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, hoşça kalın, sağlıkla kalın, Singer'le kalın.
Ellerinize sağlık. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum.
Siz de.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hepinize katıldığınız için teşekkür ederiz. Evde kal Singer var diyoruz. Yarın da tekrar Instagram hesabımızda saatini paylaşacağız size canlı yayınımızın. Yarın da portföy çanta dikimi gerçekleştiriyoruz. Hepinize iyi akşamlar, sağlıkla kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.